Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda aşı yapılan ağaçlarda aşıdan sonra ve aşıdan önce yapılması gerekenler konusuna değineceğiz. Önce ilk ağacımızın yanına geliyoruz. Evet. Bakın böyle büyük bir ağacımız var. Belki 35-40 yaşında. Aşı yapılmadan önce iki tane hemen gösterelim. Bir ve iki tane yaşam dalı bırakılmış. Çünkü böyle büyük ağaçlarda yaptığınız aşılar bu şekilde tutmazsa ve bu şekilde yeni gözler uyanmazsa, ki bende bir tane oldu. Böyle büyük bir ağaca aşı yaptım. Aşı aynı bu şekilde bu kadar tuttu. Hatta üzerinde 40-50 tane cevizleri vardı. Fakat daha sonra kabuğun şu iç kısmından çatlayarak aşımız hava aldı ağacımızın gövdesi. Ve buna istinaden üzerinde meyve olan, tutmuş olan aşı da dahil olmak üzere ağaç bir senede dibine kadar kurudu arkadaşlar. Evet. Şimdi artık gördüğünüz gibi aşımız tutmuş, sürmüş. Bu saatten sonra bu aşının güçlenmesi için şu iki tane bırakmış olduğumuz yaşam dalını ve altından çıkan, çok affedersiniz, piçleri, dalları almamız gerekiyor. Almazsak işte bu şekilde olur. Bu aşılarımız yürümez. Şimdi şayet alınmış olsa ne olur? Bakın. Aynı anda yapılan bunlar ikinci senesindeki aşılar. Evet bakın başka bir ağaç var gene burada. Bakın. Bakın bu ağaç da aşılanmış. Şu dallar, şu dal az önce çekmiş olduğum dalların en az iki katı arkadaşlar. Evet, en az iki katı arkadaşlar. Şimdi ağacı karşıdan çekiyorum. Bakın dalların aşılı dalı. Evet, yani yaklaşık 7-8 santim çapında ve 3 metre kadar sürmüş bir sürgün. Bu şekilde büyük ağaçlara aşı tuttuktan sonra şu yanlardan çıkan bakın şu dalları, hemen arkasındaki dalları kesiyoruz. Bunların da kesilmesi gerekiyor. Kesilmediği için de aşı bu şekilde biraz tutuk kalmış. Bakın yine hemen yan tarafında başka bir ağaç var. Bu da onunla aynı senede, belki bir sene arkadaşlar. Bakın sürekli geldiğim için çok emin değilim. Belki bir sene farklıdır bu aşı. Yani o 2 yaşındaysa bu aşı 3 yaşındadır. Şimdi size aşının evet dallarını gösteriyorum. Yaklaşık olarak 15-20 santim çapında aşılar güç alarak kendini beslemiş. Neden? İşte arkadaşlar bakın. Göstereceğim şimdi. Şöyle bakın. Neredeyse iki elimle bu dalı kavrayamam arkadaşlar. Yani belki çap olarak 30 santim, 25 santim, 30 santim çapa ulaşmış iki aşı. Evet görüyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Yürüyecek. Ağaç bütün gücünü buraya verecek ve yürüyecek.
Bakın şöyle göstereyim. Bu dal da aynı şekilde. Neredeyse 25-30 santim çapında ve ağacın daha önce kesilen bakın şu gövdesinin çapı kadar hemen hemen benim bir karışım 25 santim geliyorsa yaklaşık olarak bu dallar da 25 santim çapında gelişmişler. Bu şekilde yapılan büyük ağaçlara, bu şekilde büyük ağaçlara yapılan aşılarda tuttuktan sonra yaşam dallarını kestikten sonra arkadaşlar 3. ya da 4. senesinde, bunu çok net olarak söyleyeyim. Bakın şimdi 4. yaşında böyle bir büyük ağaca yapılan aşıyı kadrajıma sokmaya çalışıyorum. Şu an itibariyle abartmadan söylüyorum. Ağacın altından yapılan aşının mesafesi bakın çıkıyor. Arkadaşlar bir kere 10 metre kadar yukarı çıkmış. Bakın. Evet. Abartmadan söylüyorum. Kesinlikle aşılandığı yerden itibaren 10 metre garantisi var arkadaşlar. Evet. 3 aşı yaklaşık 7 ile 10 metre arası, en uzun olan 10 metre, en kısa olan 7 metre civarında sürmüş. Ve normal şartlarda bu ağaç artık normal kendi bünyesi gibi, ağacın kendi hiç aşılanmadan önceki hali gibi olmuş neredeyse. Fakat muhtemelen biraz güneş alma sorunu var. Bu sürekli yukarı çıkmış. Bunun bu kadar dikine gitmesinin sebebi de o. Ancak yer çok güçlü. Arazinin toprağı kumsal. Su var. Bakın zaten artijen şurada hemen artizen var. Muhtemelen 7-8 metrelerde su var ve bu ağaç bu suya ulaşmış. Bunlar yerli ağaçlar. Tarla sahibi abimiz aşılamış. Ben de sürekli buradan su hattı kullandığım için arazimize giden buraya gelmişken sizlere de böyle bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar korkmayalım. Yani verimsiz çeşitleri aşılamaktan korkmayın. Ama tabii aşı yaparken de belli başlı kurallar var. Bunları yapamıyorsanız yapan birisine yaptırmanızı tavsiye ederim. Bu tarz ağaçlarda aslında aşılar tuttuktan sonra bunların bir tanesinin daha kesilmesi lazım. Ama riski almamak adına bakın zaten çivili aşı yapılmış. Çivilenmiş. Ağaçlar iki göz olarak bırakılmış. Ben arazi sahibi abimize de söyleyeceğim. Bu iki dalı kessin. Ağacın bütün kuvveti aşılara gitsin. Kendim de bir elma ağacına bir aşı yapmıştım. Arap kızı aşısı. 4 sene oldu arkadaşlar. Ve aşı tuttu. İnanın bugün yürüyecek, yarın yürüyecek, bugün yürüyecek, yarın yürüyecek derken 4 yaşındaki aşı parmak kalınlığını geçmedi arkadaşlar. Aslında ben fark ediyordum fakat elmanın diğer yarısı da Fuji dediğimiz yeşil elma olduğundan kıyamıyordum. Bu sene Fuji'yi komple kestim ve tahmin ediyorum seneye diğer Arap kızı dediğimiz çeşidin üzerinden elma yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da aşının inceliklerine dilim döndüğünce, tecrübe ettiğimce sizlere aktarmaya çalıştım. Dediğim gibi aşısız olan çeşitleri kesmek için korkmayın arkadaşlar. Bu verimsiz 10-15 yaşında bir ağaç olsa bile kesin arkadaşlar. Aşı tutarsa, yaptığınız aşı tutarsa en fazla 2 ya da 3. sene garanti veriyorum size, yiyeceğiniz kadar cevizi böyle büyük ağaçlar verecektir arkadaşlar. 4. ve 5. senelerde ise normal dikilmiş bir fidandan dahi çok ve çok fazla verim vereceği konusunda da hiç şüphem olmadığını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Videomu burada sonlandırırken fidan ve fidancılığa gönül vermiş bütün dostlarımıza, bütün arkadaşlarımıza hayırlı, bereketli, kazasız belasız bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.